Yalnız aşırı tuttu enerjimiz. Bana da çok iyi geldi. Her gün yapalım bunu.
Ne mutlu iyi geldiyse.
Her gün yapalım.
Yaparız. Her, her, her gün yaparız. Bay bay. Bay bay. Oh. Alo. Aşkım. Tam zamanında aradın ya. O kadar iyi geldi ki sesini duymak.
Aşkım benim ya. Bana da çok iyi geldi sesini duymak. Ama senin sesin biraz yorgun geliyor. Hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Canım ya. Nasıl da hemen anlıyorsun sesimden yorgun olduğumu. Ben ilk gün için hiç böyle beklemiyordum Buğra. Ya sizinkiler ne kadar dertli insanlarmış. Ben resmen dert sahibi oldum.
Ya bilmez miyim bizimkilerin kafasını?
Ee, sen ne yaptın bugün?
Annenin direksiyon hocası oldum.
Ne?
Dur dur, şaşkınlığını toptan harcama, asıl sıradaki bombayı dinle. Şimdi ben tabii birazcık heyecanlanınca elim ayağım birbirine girdi ve kovuldum.
Kovuldun. Aa, kovuldun mu?
<laughs> Dur dur, asıl dinle, sıradaki bombayı dinle. Ben kovulunca tahmin et bakalım annenin hocası kim oldu aşkım?
Kim?
Annem.
Hı. Ay. Gel bakalım gel. Gel. Hah. Bak her şeyi gösterdiğim gibi yapıyorsun, tamam mı? Gerisi kolay. Hadi. Are you ready? Hazır mısın?
Ay biliyoruz o kadarını. Lisede İngilizce okuduk.
Ay tamam canım, yani hani otuz yıl geçti ya, onu da unutmuşsundur diye dedim. Ay tamam tamam şaka yapıyorum, takılıyorum ya. Ay takılıyorum demişken önce kemerler. Kemerleri takıyoruz. Evet. Ha. Go time. Haydi.
Önce kontağı çeviriyorum.
Evet.
Heh. Şimdi debriyaja bas, vitesi tak.
Ha, e, sinyali ver.
Şimdi ha sinyali ver.
Evet, aynaya bak.
Baktım. Yavaş yavaş bas.
Evet. Tamam hadi, hadi. Ha.
Hah. Bak. İkinci vitese taktım.
Ha.
Ay gidiyoruz. Ay, vallahi gidiyoruz. <laughs> Latife kız gidiyoruz.
Evet. İşte budur, işte budur. Tamamsın, tamam yani.
Ah.
Aferin.
Hayırlı işler. Yürü abi yürü yürü.
Kadir.
Hey, oğlum ne yapıyorsun? Korkudan kalbim çıktı ya. Sakin olsana.
Ya şu tipleri soracaktım sana. Bunlar sabahki müşteriler değil mi? Dört tane bilezik alan.
He onlar ne oldu ki? Sabah aldıklarını iade ettiler, yenilerini aldılar.
İade mi ettiler?
He.
Nerede bilezikler?
Ha oğlum bir dır dır sus bir ben orada işte.
Bak bakayım şunlara. Gerçek mi değil mi? Baksana oğlum.
Oğlum bunlar sahte.
Hemen polis ara abi.
Polis.
Hırsız var! Dur! Dur lan! Dur! Dur! Lan!
Ulan yakalayın lan! Durun lan! Bırak! Kaçmayın! Kaçmayın lan! Kaçmayın lan! Vur lan! Vur! Şişt, iyi misin lan? Al şunu iç al.
Ah.
Oğlum al bir yudum iç. Oğlum helal olsun sana be. İyi misin sen?